nazar değmesine karşı okunabilecek dualar. Ve iyi yakadul ladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra ve yaquluna innahu la majnun ve ma illa zikrun lil Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki o semi ve alimdir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Değerli kardeşlerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem El aynu hakkun Göz, nazar, haktır buyurmuştur. Gene bir seferinde yüzünde sarılık gördüğü birisi için buna dua okuyun. Çünkü kendisinde nazar var buyurmuşlardır. Peygamber Efendimiz torunları Hz. Hasan ile Hz. Hüseyin'i nazar ve benzeri olumsuzluklardan korumak için şu duaları okurdu. Euzü bi kelimatillahit tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin. Sizi her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine ısmarlarım. Gene Peygamber Efendimiz Allahumme barik fihi ve la tuzruh. اللهم الله مبارك بسم الله الرحمن الرحيم أعيد نفسي وحامل هذا الكتاب بالله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم وأعيد نفسي وحامل هذا الكتاب بالله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعيد نفسي وحامل هذا الكتاب برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس وأعيد نفسي وحامل هذا الكتاب بالله ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. أعيد نفسي وحامل هذا الكتاب بالله العلي العظيم وباسمائه الشريفة الكاملة المباركة المخزونة المكنونة التي لا يتجاوزهن بر ولا فاجر وبام الكتاب والسبع المثاني والقران العظيم وبالاسم الأعظم الأكبر وبكلمات التامة الطيبات وبالذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه وبالنور وجهه وعز جلاله والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات الذكرى إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خضف الخضفة فأتبعه شهاب ثاقب وبالذي اتخذ إبراهيم خليلا وموسى كليما وعيسى نجيا ومحمدا صلوات الله عليه وعليهم حبيبا وبألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام البررة أجمعين وسلم رحمن ورحيم الله أضيلا بضعاة تشيان ve okuyanlarla, dinleyenlerle beraber Cenab-ı Allah'a sığınıyorum. Allah'tan başka ilah yoktur, haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa onundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsisi gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu öyle büyüktür. Bu duayı taşıyanla beraber yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden ne doğuran ne de doğrulan ne de herhangi bir şey kendisine denk olan ahad, fert ve samet olan Rabbime sığınıyorum. Onların hepsinden aynı şekilde sabahın Rabbine sığınıyorum. Yine İnsanlara vesvese veren insi ve cinli şeytanların şerrinden, insanların Rabbine, yegane melikine ve ilahına, malükül mülk olan Allah'a sığınıyorum. Allah'ım sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de çeker alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil kılarsın. Her türlü hayır yalnız senin elindedir. Sen elbette her şeye kadirsin. Göklerin ve yerin hazinelerinin anahtarları onun nezdindedir. Dilediğinin nasibini bollaştırır, dilediğinin de daraltır. Çünkü o her şeyi bildiği gibi her duruma en uygun olanı da bilir. Bu duayı taşıyan, okuyan ve dinleyenlerle beraber yerin üzerine düşmesin diye göğü tutan idraklerin ihata edemeyeceği ululardan ulu Allah'a ne bir iyinin ne de bir kötünün aşamayacağı birbirinden güzel isimlerine Ümmül Kitaba, Seb'ül Mesaniye, Kur'an Azime, İsmi Azama, Allah'ın tas tamam kelimatı tayyibesine, nur vecihine ve izzü celaline sığınıyorum. Yemin ederim o saf saf dizilenlere sevku idare edip men edenlere, kitap okuyanlara ki sizin ilahınız bir tek ilahtır. Biz dünyaya en yakın semayı yıldızlarla süsledik ve orayı her türlü şeytandan koruduk. Onlar meleği alaya yükselip dinleyemezler ve her taraftan bombardımana tutulurlar. Dinlemeye kalksalar kovulup atılırlar. Hem onlar için Devamlı bir azap vardır. Ne var ki içlerinden birisi bir söz kırıntısı kapmayı başarırsa derhal yakıcı ve delici bir ışın onu kovalar. İbrahim aleyhisselam'ı Halilullah, Musa aleyhisselam'ı Kelimullah, İsa aleyhisselam'ı Neciyullah ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i Habibullah edinen Rabbime sığınır. Binler defa Gerçek güç ve kuvvet sadece aliyül Azim Allah'ındır ve sadece Allah'tandır derim. Efendimiz Hz. Muhammed'e, tertemiz ehli beytine ve insanlık aleminin gözde nesli olan ashab-ı kiramına salat ve selam olsun. Ve iyye kadu lezzine keferu le yüzlikuneke bi ebsarihim lemma semi'u zikra ve yekulune innehu le وَمَا هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَم۪ينَ Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki o semi ve alimdir. Mahlukatının şerrinden Cenab-ı Allah'ın her türlü eksiklikten uzak şifa ve deva vesilesi olan tas tamam kelimelerine sığınırım. İnsi cinni bütün şeytanlardan zarar verebilecek her canlıdan ve kem gözlerden Allah'ın tas tamam eksikliklerden münezzeh kelimelerine, ilmine ve kudretine sığınırım. Allah'ın efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki: Her kim akşam olunca Hamim El Mümin suresini baştan 3 ayetine kadar okursa, ayetel kürsüyü okuyacak olursa bu iki Kur'an kıraati sayesinde sabaha kadar muhafaza olunur. Kim de aynı şeyleri sabahleyin okursa, onlar sayesinde akşama kadar muhafaza edilirler buyuruyor. Rabbim biz de onun tavsiyelerini uyarak okuyoruz bu sureyi. Bismillahirrahmanirrahim Hamim تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم يا شافي أنت شافي يا شافي أنت شافي يا شافي أنت شافي اللهم يا حفيظ يا حفيظ يا حفيظ احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا يا اله العالمين ويا اكرم الاكرمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين يا معين وسلام على جميع الانبياء والمرسلين واخر دعواهم hamdulillahi Rabbil alemin. Rabbim, bütün kem gözlere karşı, insi cinni şeytanlara karşı, nefsin vesveselerine karşı senin hafiz ismi şerifine sığınıyoruz. Ne olur koru bizleri, himayene dahil eyle bizleri. Lillahi'l-Fatiha.